Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dotcoin projesindeki en son gelişmeleri, güncellemeleri inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Genel olarak baktığınızda projede artık bizlerin en çok merakla beklediği sorunun cevabı geldi diyebiliriz. Listeleme tarihi açıklandı. Şurada en son attıkları duyurunun en altında küçük bir cümleyle beraber Kasım ayında listelemeye hazır olduklarını söylüyorlar ve bu duyuruda da aslında Dotcoin'in partnerliklerinden bahsediyorlar. Zaten gördüğünüz gibi genel başlıkta bunun üzerinden dönüyor. Ve işte Venom blockchain ile beraber sağlam bir altyapıya sahip olduklarını, Whipple diye bir tane Güney Kore'de bir sanat galerisi varmış. Bununla partnerlik kurup Dotcoin'in ilerideki NFT dünyasına giriş yapabileceğinden vesaire bahsediyor. Sonrasında şu projeyle anlaşıp işte nedir marketing teknolojileriyle vesaire daha çok içli dışı olacaklarını ve bunların tecrübelerinden faydalanacaklarını söylüyorlar ve CoinMarketCap listelemesinin gerçekleştiğini söylüyor ki şu anda dotcoin projesini CoinMarketCap'te görüntüleyebiliyorsunuz ama tabii ki de herhangi bir fiyat grafiği vesaire yok. Ve işte bunların hepsinin yanı sıra hep bunların hepsiyle beraber artık Dotcoin'in Kasım ayında, hatta şöyle Türkçe'ye çevireyim, Kasım ayında listelemeye hazır olduğunu da söylüyor. Artık çok şükür Dotcoin'den de bir listeleme haberi duymuş olduk. Tabii ki de şöyle bir şey var. Listelemeyi Kasım ayında yapacağız diyorlar. Hani airdrop'la alakalı hala bir şey yok aslında, açıklama yok. Yani biz Kasım ayında airdrop yapacağız demiyorlar. Belki de Kasım ayında listeleme yapıp Aralık ayında airdrop yapacaklar. Bunu bilemeyiz ama çoğu Telegram projesi listeleme anında direkt olarak airdrop'u yaptı. Çok fazla geciktirmedi. Dotcoin'in de böyle yapması oldukça olası ki önceki Dotcoin'in duyurularına da baktığınızda sizin şuradaki cüzdanınızda, wallet kısmınızda eğer Venom coin'iniz varsa ki bunun için şeye ihtiyacınız vardı. Şuradaki nedir apps kısmından değil, bir dakika neredeydi? Apps'ten, aynen Apps kısmından Spin'den Venom kazanabiliyordunuz. Hatta deneyelim bakalım kazanacak mıyız? Hani bugüne kadar ben şahsen kazanamadım. Buradan kazandığınız Venom'ları çekimini açmışlardı. Ve ondan önceki duyurularına da baktığınızda genel olarak ve Dotcoin'e önümüzdeki süreçte gelecek olan güncellemelerden bahsediyorlar aslında. Şimdi bu hatta şuraya Türkçe'ye çevirelim, beraber inceleyelim. Baktığınızda işte yeni güncellemelerle geldik falan filan diye her seferinde bunu söylüyorlar. İşte çalıştık, ettik, sizin için buradayız falan gibisinden. Neyse, buraya bağlamış olduğumuz Venom cüzdanlarla alakalı bir şey verilecek diyor. Gerçi bunu biz öncesinde incelemiştik. Önceki videoda incelemiştik. Genel olarak bakalım o zaman. Burada şunu çok anlayamamıştık. Hala anlamadım ben şahsen. Bağlı olan ve aktif olan cüzdanlara Venom airdrop'u yapılacağını söylüyor ama bu çok önemli bir şey değil galiba. Listeleme tarihi Tokenomics ve White Paper'ın yakında açıklanacağını söylüyordu.
Bunu ne zaman atmışlar? 11 Ekim'de atmışlar. 2 Kasım'da da listeleme tarihi en azından ay olarak öğrenmiş olduk. Henüz daha tokenomics ve white paper ortada yok ama yakında demek ki onlar da açıklanacak. Onun dışında zaten şunlar da çok önemli şeyler değil. Hani baktığınızda yeni başarımlar ekleneceğini söylüyor o uygulama içerisine. İşte ne bileyim bunlardan bizler ödüller alabileceğimizden bahsediliyor. Genel mini etkinlikler, atıyorum 10 bin dolarlık, 50 bin, 100 bin dolarlık bu tarz ödül havuzuna sahip etkinlikler geleceğinden falan bahsediyordu. Ama bunlar dediğim gibi Venom'un kendi şeyinden ziyade, Venom demişim, Dotcoin'in kendi airdrop'uyla çok da alakalı değil. Mini ara etkinlikler gibi düşünebilirsiniz. Bizim için önemli olan şey şu duyuru içerisindeki şu kısımda listelemenin, tokenomics'in ve white paper'ın yakında açıklanacağı kısmıydı. Şu an için listeleme tarihi açıklandı diyebiliriz. En azından Kasım ayı içerisinde, yani şu an bulunduğumuz ayın içerisinde listelemenin gerçekleşeceğinden eminiz. Tokenomics ve white paper'da geldikten sonrasında zaten Venom'la alakalı Venom diyorum her seferinde, Dotcoin ile alakalı daha detaylı bir şekilde konuşabiliyor olacağız. Şu an için genel olarak hala katılmadıysanız tabii ki de katılabileceğiniz projelerden birisi. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz üzere bu projenin içerisinde dtc mining diye bir şey var ve bunu yükselttikçe sizin kazandığınız DTC coin miktarı, şurada cüzdanınıza her gün gelen DTC coin miktarı artıyor ve bunu bence harcamalı ve levelini yükseltmelisiniz. Yani şu elinizde tuttuğunuz puanları tutmayın. Buradan DTC mining'e gelin ve levelini yükseltebildiğiniz kadar yükseltin. Neden böyle diyorum? Çünkü şeyin airdrop'u geleceği zaman, dotcoin airdrop'u geleceği zaman büyük ihtimalle şuradaki bakiyeyi direkt olarak bize çekilebilir token olarak verecekler. Artık listeleme hangi fiyat üzerinden gerçekleşir bilmiyorum. Ama listelendikten sonrasında şuradaki miktarı biz direkt olarak alıp büyük ihtimalle satabiliyor olacağız. Hani herhangi bir kilit aşaması vesaire olmazsa diye söylüyorum. Dolayısıyla bizim şu puanların birebir de bir dönüşüme uğrayıp uğramayacağı belli değil. O yüzden bence DTC mining'inizin levelini yükseltin. Kasabildiğiniz kadar kasın. Zaten 9 level 10 level yapabilirseniz eğer çok güzel kasabiliyorsunuz. Hani şu an ben 256 kasıyorum günlük olarak. Eğer 9 level olursa 512 kasacağım. 10 level olursa da 1000 küsür tane kasacağım. Hani o da günlük olarak gayet güzel bir miktar aslında. Benim de şu an baktığınızda 21.000 küsür Dotcoin'im varmış. Sizler de yorumlarda ne kadar Dotcoin'e şu anlık sahip olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Zaten bu süreç içerisinde hani Kasım ayında listelemenin olacağını artık adamlar neredeyse doğruladı diyebiliriz. Büyük ihtimalle yavaş yavaş haberler gelecektir. Tokenomics'i açıklayacaklardır. White paper açıklayacaklardır. Borsalardan haberler gelecektir. Zaten direkt olarak Venom aracılığıyla, Venom cüzdanımız aracılığıyla büyük ihtimalle Claim ediyor olacağız ve Venom cüzdanımızdan borsalara göndereceğiz tahminimce. Hani direkt olarak bir borsaya claim işlemi, misal Hamster Kombat'ta, Notcoin'de, ne bileyim Dogs'ta, Cats'te vesaire olduğu gibi direkt olarak borsaya gönderme gibi bir şey eklerler mi bilmiyorum ama ben olsam eklemezdim. Niye eklemezdim? Çünkü zaten Venom ağını kullanacakları için en azından Venom cüzdanını da kullandırırdım. Ama tabii ki de bu birazcık Dotcoin'in ekibine kalmış bir şey. Bu arada borsalara çekmemiz daha iyi olur kullanış açısından. Ama bakalım, bunu hep beraber göreceğiz zaten. Bu süreç içerisinde günlük olarak giriş yapıp şu earn kısmındaki görevleri tamamlamayı ve DTC mining'inizi olabildiğince yükseltmeyi unutmayın dediğim gibi. Çünkü büyük ihtimalle sizin buradan kazandığınız Dotcoin'ler direkt olarak çekilebilir olacak. Onun haricinde söylemeyi unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Çünkü bir şey daha ekstra ilave edecektim sanırsam. Biraz bakındım ama tam olarak ne diyeceğimi hatırlamıyorum. Şunu söyleyeyim en azından. Bu arada çaktırmayın, benim internet gitti. Neyse, bir şey olmaz. Şey kısmından baktığınızda nerede? Dur. Apps kısmında mıydı? Aynen burada gördüğünüz gibi Hamster'da olduğu gibi bir oyun olayı var. Bu da çok fazla soruluyor. Bunun hakkında da kısaca konuşayım. Sonrasında videoyu sonlandıralım. Bu aslında bir nevi Hamster'daki gibi düşünebilirsiniz. Hamster ne yapmıştı? Gitmişti, oyunlarla anlaşmıştı ve oyunları oynayarak Hamster'dan anahtar kazanmamızı sağlamıştı. Aynı şekilde burada da şu anlık bir tane oyun var. İleride belki daha fazla oyunda eklerler bilmiyoruz ama uzun bir süredir bir tane oyun var, öyle söyleyeyim. Bu oyunu oynayarak gidiyorsunuz. Play dediğinizde sizi Play Store veya App Store'a yönlendiriyor. Oradan oyunu indiriyorsunuz, oynuyorsunuz ve size verilen kodla beraber buradan redeem diyerek direkt olarak buraya girerek dotcoin ödülü kazanabiliyorsunuz. Hani bu şekilde ilerliyor. Bu aslında dotcoin ekosistemi açısından güzel bir şey. Hani şey kadar abartmadılar. Bunu baştan söyleyeyim. Hamster kadar abartmadıkları için aslında güzel bir şey. Çünkü isteyen oynar, isteyen oynamaz. Mesela Hamster'da oynamak zorunda gibi bir şeydi millet. Gene ben mesela oynamayanlardan ama oynayanlar güzel kazanmıştı. Dotcoin de burada gene oynayanların kazanabileceğini söylüyor. Bu arada ne kadar bir atıyor buraya kod girdiğinizde ne kadar veriyor çok fazla bilgim yok ama buradan direkt Dotcoin'de farmlayabilirsin diyor. Uğraşmak istemiyorsan da uğraşma diyor. İsteyenlere ekstradan bir aslında dotcoin kazanma fırsatı sunuyor. Şu an belki bunu kasmak mantıklı olabilir, mantıksız olabilir. Burasını çok fazla bilmiyorum. Hani bunun matematiğini kendi içinizde yapabilirsiniz. Atıyorum şu kodu girdiğinizde bir tane 10 tane falan dotcoin veriyorsa ve o kodu almanız 5-10 dakika sürüyorsa çok değmez. Ama atıyorum her girdiğinizde 20-30 tane veriyorsa, 50 tane 100 tane veriyorsa ve atıyorum kodu almak da çok fazla zor değilse o zaman ona göre hani karşılaştırdığınızda kasmak birazcık daha mantıklı olabilir. Çünkü güzel dotcoin ödülü veriyorsa neden kasılmasın? Genel olarak baktığınızda o zaman bu videoyu söyleyebileceklerim bu şekilde. Çok fazla da videoyu uzatmayayım o zaman. Zaten bir gelişme, güncelleme olursa tekrardan videosunu çekip sizleri bilgilendiriyor olacağım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.